Bismillahirrahmanirrahim. Değerli seyirciler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam inşallah Harun hocamızla beraber Nureddin Yıldız hocamızın İnternet Fıkhı kitabını inceleyeceğiz. Evet Harun hocam, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Hocam, e, isterseniz hemen şöyle sorayım. E, İnternet Fıkhı kitabı nedir ve Nureddin Yıldız Hoca hakkında bize az biraz e, bilgi verebilir misiniz?
Evet hocam. Allah razı olsun hocam. Ee, İnşallah e, zaten siz de programın başına söylediniz. Bu akşam Nureddin Yıldız Hoca'nın İnternet Fıkhı kitabını e, inşallah incelemeye çalışacağız. Hocam kitap e, Tahlil Yayın Evlerinden çıkmış bir kitap. E, yüz doksan sekiz sayfadan oluşmakta. E, ilk baskısı e, henüz yeni, yani e, yaklaşık üç yıl önce e, Temmuz iki bin on sekizde çıkmış. Şu an altıncı baskısı e, çıkmış bir kitap yani.
Evet hocam, Allah razı olsun. <clears throat> Hocam daha önce de yani zaten e, fıkıh derslerini du- duymuşuz ama internet fıkhı yani böyle bir garip geliyor insanlara. Peki hocam bu kitap nedir? Yani niçin yazılmış bize? Bunun hakkında güzel bir kısa bilgi verebilir misiniz hocam?
Evet hocam. Hocam açıkçası ben e, bu kitabı ilk gördüğüm zaman benim de yani ilgimi çekmişti. Hani internet fıkhı biz genellikle hep işte hac fıkhı, zekat fıkhı, oruç fıkhı gibi e, konulara değiniyorduk.
Aynen.
E, onlarla ilgili kitaplar okuyorduk. İnternet fıkhı kitabını görünce gerçekten benim de ilgimi çekti. Şimdi e, öncelikle Nurettin hocamız, Allah razı olsun kendisinden, e, bu kitabı e, gerçekten çok büyük bir boşluğu doldurmak için aslında yazdı. E, ve ben e, yani bence çok bu boşluğu da gerçekten çok iyi bir şekilde dolduruyor. En azından bir e, e, ilk adım kaynağı olarak e, değerlendirecek olursak gerçekten çok büyük bir boşluğu dolduracağını ben düşünüyorum. Hocam şimdi fıkıh nedir mesela baktığımız zaman e, Nurettin Hoca zaten açıklıyor kitapta. E, bir konuyla ilgili e, derinlemesine bilgidir. Hani e, yüzeysel bilgiler fıkıh olarak geçmez. Hocam mesela örnek vereyim. E, bir doktor düşünelim. E, bir hastalıkla ilgili e, uzmanlık gerektiren e, bilgilere sahip olması o konuyla ilgili aslında bir fıkhi bilgiye sahip olduğunu gösteriyor. Ama mesela işte bir krem nasıl sürülür, işte ilaç nasıl alınır, bunlarla ilgili yüzeysel bilgiler ise fıkıh e, konusuna girmez. Yani fıkıh olarak nitelendiremeyiz bunları. Hocam e, mesela hac fıkhı biliyorsunuz hacla ilgili E, derinlemesine bilgiyi içerir. İşte ticaret fıkhı, ticaretle ilgili e, haram ve helalleri içine alan bilgileri içerir. E, bu açıdan baktığımız zaman da internet fıkhı da işte e, Müslümanın yani internette gezinirken helal ve harama dikkat etmesidir aslında. E, şimdi bizim hani şimdiye kadar az önce de söyledim. İlmihal kitaplarımızda işte namaz fıkhı, oruç fıkhı, hac fıkhı, zekat fıkhı gibi e, konu başlıkları altında fıkıh konuları bulunurken internet konusu yok yani internet fıkhı ile ilgili bir şey yok yani ilmihal kitaplarımızda bulunmuyor hocam.
Zaten Ve Nureddin hocamız da bence burada çok güzel şeylere değiniyor. Yani hani bu kitapları aldığınız zaman özellikle internet fıkhının olup olmadığına bir bakın diyor yani.
Evet.
Eğer yoksa almayın diyor yani. Çünkü bu çağda kesinlikle internet fıkhının olması gerektiğini söylüyor. Ve diğer e, alimlere, Diyanet işlerine de hani bir çağrıda bulunuyor.
Kesinlikle hocam.
Ben izlemiştim, e, okuduğum yerlerde bazı şeylerde. Hani bir internet fıkhının artık kesinlikle kaynaklar içerisinde, içerisinde olmasını savunuyor bildiğim kadarıyla, değil mi hocam?
Kesinlikle hocam doğrudur. Ya hocam şöyle yani zaten internet biliyorsunuz hayatımızı yaklaşık on beş yirmi yıldır yani etkilemeye başladı ve şu an hayatımızın tam göbeğinde yer almakta. E, Nurettin Hoca bunu görüyor tabii ve bu, aslında İslam alimine sesleniyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na da sesleniyor. Yani bununla ilgili gerçekten insanlara yol gösterecek bir e, fıkıh kitapları dizisinin çıkarılmasını da aslında orada dile getiriyor. Hocam mesela e, hani İslam dini o kadar e, mükemmel bir din, dindir ki gerçekten hayatımızı etkileyen her şeyle ilgili, hayatımıza var olan her şeyle ilgili mutlaka söyle, söylediği bir şey vardır yani. E, internet de şu an hayatımızı yani çok e, günümüzde özellikle e, çok fazla etkileyen bir e, alan olduğu için e, bu alana yönelik de gerçekten fıkıh kitaplarının yazılması gerektiğini söylüyor. Hatta e, Nurettin Hoca e, kitabın bir bölümünde şunu söylüyor. Diyor ki mesela şu an insanlar uzaya gitmeye çalışıyor. E, düşünelim mesela bir yaklaşık on beş yıl sonra insanlar tıpkı işte buradan Adana'ya kadar, işte İstanbul'a kadar e, uzaya gidip gelebilecek şekilde, hani günübirlik gidip gelebilecek seviyede olurlarsa diyor uzay fıkhının da yazılması gerekiyor diyor. Yani çünkü o alanın da kesinlikle boş bırakılmaması gerektiğini düşünüyor. Yani kitap e, bundan dolayı bu boşluğu doldurmak e, amacıyla yazılmış gerçekten güzel bir kitap diyebiliriz hocam.
Zaten Allah razı olsun hocam. Biz biliyoruz ki yani İslamiyet hani bir insanın varlığının hiçbir yerinde bir boşluk bırakmamıştır. Hani sabah nasıl kalkacağından, ayakkabıyı nasıl giyeceğinden, yani dışarı nasıl çıkacağına kadar her şeye değinmişken yani internetin özellikle bu çağdaki böyle bir yeri boş bırakacağı zaten hiç akıl erdirmiyor.
Kes, kesinlikle hocam. Zaten hani Nurettin hocamız zaten bunu gördü. Gerçekten e, zaten kitap henüz iki bin on sekizde ilk baskısı çıktı.
Evet.
Çok yeni bir kitap aslında. Ama yani ben e, gerçekten bu boşluğu yani en azından ilk kitap zaten baktığınız zaman hocam internet fıkhıyla ilgili çok kitaplar yok yani maalesef.
Ama ilk basamak olması hasabıyla bence çok büyük bir çığır açacağını düşünüyorum yani.
Allah razı olsun hocam. Peki hocam bu kitabın e, bölümleri hakkında bize bilgi verebilir misiniz? İçeriği hakkında hocam.
Evet hocam, inşallah ben hemen e, söyleyeyim. Şimdi kitap zaten söyledik yani yüz doksan sekiz sayfalık bir kitap.
Evet hocam.
E, Nurettin Hoca'nın dilini eğer okuyanlar bilirse e, yani e, gerçekten sade bir dille yazıyor. Allah razı olsun. Hani böyle bir nevi videoda, videolarında konuştuğu şekliyle kitaplar da o şekilde e, basılıyor. Hocam kitap tabii ilkin e, Hamd ve Sena ile başlıyor. Orada onunla ilgili bir bölüm var. İşte ön sözde zaten e, bu kitabı yazma amacından söz ediyor Nurettin hocamız. E, daha sonra yeni bir alan, internet fıkhı niçin gereklidir? Az önce bahsettik mesela. E, internet fıkhının niçin olması gerektiğini, niçin İslam alimlerin bu alanla ilgili mutlaka kitaplar yazması, işte insanlara yol gösterici bir takım işte makaleler yazması gerektiğinden bahsediyor. Hocam e, bunları söylerken e, bu e, ifadelerini üç tane hadise dayandırıyor. İsterseniz hemen o kısa zaten söyleyeceğim inşallah. Birinci hadis, Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden tehlike görmediği insandır. Birinci hadis bu. İkinci hadis, Müslümanın kendisini ilgilendirmeyen işle ilgilenmemesi iyi bir Müslüman olduğunu gösterir. Üçüncü hadis ise kendisine bir konuda soru sorulan kime kimse güvenilir kimsedir. Tabi bu hadisi biraz da şey yani, hani insanlar güvenmediği kişilere soru sormaz yani. Çünkü onun sorusu cevabını almak istemez. Ee, burada yani bu kitabı genel çerçevede değerlendirecek olursak aslında bu üç, üç hadis üzerine kitabı e, şey yapıyor. Kitabın amacından bahsediyor. Hocam diğeri e, Müslümanın internet ve iletişim rehberiyle ilgili gerçekten otuz iki tane çok önemli maddeden bahsediyor. Hani önerilerini sıralamış. E, bunlardan ben birkaç tanesini hani e, söylemek istiyorum müsaadenizle. E, hocam mesela bir tanesi e, internet ve cep telefonu hayra kullanılma imkanı değerlendirilirse bu bir sevaptır. Bunu örneğini de açıklıyor. Mesela dini sohbetlerin internet ortamında daha çok kişiye ulaşması.
Zaten bunu hocamız da yani en iyi yapan kişiler arasında. Hani kendimiz de bence birçoğumuz hani Nureddin hocamızı e, internet üzerinden tanıdık.
Kesinlikle hocam.
Yani bu şekilde e, diğer hocalarımız da güzel kaynak e, yaparak bunu geliştirirlerse sevabını da inşallah alacaklardır zaten.
Kesinlikle hocam. Mesela Nurettin Hoca bunu yapıyor. E, artı mesela örnek vereyim, bazen e, bayram namazlarındaki vaazlar, cuma namazlarındaki vaazlar bazen mesela e, videolara çekilip işte bu şekilde En az hanım kardeşlerimizin de dinlenmesi, dinlemesine e, fırsat tanıyor. E, yani bu alanda diyor ki kullanılırsa bu bir sevaptır bile. Yani bir insan internet kullanırken sevap kazanır mıyım diye aslında birçok insan düşünüyor ama aslında gerçekten e, bir şeyi niçin kullandığımız önemli.
Evet.
Bu şekilde ifade ediyor.
Hayra yorabiliriz.
Evet. Diğeri diyor ki bak çok önemli bir ifade. Hiçbir haram internet ortamında haramlarını kaybetmez. Yani eğer siz internet ortamında birine iftira ediyorsanız bu günlük yaşamdaki bir iftira gibidir. Orada dedikodu yapıyorsanız günlük yaşamdaki bir dedikodu gibidir. Orada birine hakaret ediyorsanız o günlük yaşamdaki bir hakaret gibidir. Değerlendirilmesi gerekiyor diyor. Diğeri hocam Müslüman sınırsız mizah yapamaz diyor. Gerçekten bakıyoruz mesela TikTok şaklabanlıklarına bakıyoruz. Yani insan mesela TikTok'a baktığınız zaman böyle e, özellikle videoları düşüyor mesela bazen e, gezindiğimiz zaman. Ya bakıyorsunuz yani sanki hayat sürekli böyle mizah içeren, hiçbir şekilde üzülmesi gerekmeyen şeyler hep e, insanlara anlatılıyor. E, oysa ki e, Nurettin Hoca zaten söylemiş yani Müslüman sınırsız mizah yapamaz. Diğeri hani e, şunu da söyleyeyim inşallah hocam, mesajımıza ve e-postamıza selamla başlamalıyız diyor. Gerçekten bu da önemli bir şey. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste biliyoruz. Yani diyor ki e, aranızda diyor selamı yayın değil mi? Yani bu sevgi bağlarınızı güçlendirir. E, selamı biz e, sadece günlük yaşamda değil aynı zamanda mesela mesaj yazdığımız zaman selam aleyküm, e, ondan sonra e, mail gönderdiğimiz zaman selam aleyküm şeklinde bizim e, paylaşımlarda bulunmamız gerekiyor. Hocam e, diğer bir bölümde çocuk ve internetle ilgili bölümde ise e, bu e, bu mesele gerçekten çok güzel. Özellikle pedagojik açıdan da e, bir takım e, öneriler sıralıyor. on iki tane öneri burada yer alıyor. E, özellikle e, çocuklardaki telefon bağımlılığına özellikle değiniyor. Mesela burada e, buradaki bir ifade diyor ki eğer çocuğunuz siz telefonu elinde, elinden aldığınız zaman eğer mutsuz oluyorsa ve yemek yemeyi her şeyi bırakıyorsa ve siz telefonu verdiğiniz anda bu <clears throat> bu duygu durumu e, tamamıyla e, değişiyorsa, yani çocuk gülüyorsa işte artık yemeğini yemeye başlıyor diyor, bu çocuğunuz artık bağımlıdır diyor. Telefon bağımlısıdır. Hocam diğeri mesela hocamız e, bir kitabın yine tüketme kültürü bölümünde gerçekten çağımızın en büyük sorunlarından biri olan tüketim e, çılgınlığından bahsediyor. Burada mesela e, İslam'a uygun olmayan e, bir tüketme ve israf kültürü aslında empoze ediliyor. Yani mesela Çünkü sürekli internette geziniyor. Her gördüğü işte maddi olarak da kaygısı yok. Her gördüğünü almak istiyor. Alıyor, aslında bir gün kullanıyor, iki gün kullanıyor. Ve bu şekilde bir çılgınlık, yani bir tüket, tüketim ve israf çılgınlığı ortaya çıkıyor.
Aynı zamanda is- zaman israfı da oluyor hocam. Yani bugün bakıyorsun yani e, tüketimle ilgili mesela adamın ihtiyacı yok. Yine sitelere giriyor, durmadan kıyafet bakıyor. İşte araba bakıyor ya da başka bir şeyler bakabiliyor.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam, yani öyle şeyler duyuyoruz ki yani kargocu arkadaşlar bazen böyle muhabbet ortamı oluştuğu zaman ya diyor ki mesela benim haftada iki üç sefer eşya taşıdığım ev var diyor. Yani haftada istisnasız iki üç sefer alışveriş yapıyor işte.
Evet.
O şekilde e, eşya taşıdığı, işte kargo teslim ettiği ev var diyor ve ihtiyacı yok yani. Mesela düşün, bir insanın günde haftada iki üç sefer eşya alabilecek bir ihtiyacı olabilir mi? Zannetmiyorum yani maalesef. Hocam e, diğer bir bölümde teminatımızın yüzde ellisi bölümünde de e, Nurettin hocamız e, aslında Müslümanın diliyle ilgili, yani dilinin nasıl olması gerektiğini, e, dilini nasıl kullanması gerektiğinden söz ediyor. Ve e, burada diyor ki e, bizim en büyük riskimiz, yani şu anki şeyde diyor, Peygamberimiz, dinimiz ve İslamiyet'e simge haline gelmiş ümmetin önündeki şahsiyetlerle eğlenmeyi, espri yapmayı, Allah'ın ayetlerine istediği gibi yorum yapmayı normal görmektir diyor. Ya maalesef yani ben bakıyorum gerçekten bugün e, yani yani din görevlisi hocalarımız olsun, imam hocalarımız olsun, e, onlarla olsun ya da e, dini kanaat önderleriyle olsun. Mesela bir şey söylüyor, söyleniyor. Sosyal medyada olsun ya da normal videoya kaydedilmiş. Ya yüzde yüz doğru, hak olan bir şey. Ama bakıyoruz yani alaycı bir ifadeyle. Şimdi sosyal medya alaycı bir ifadeyle o onu espri konusu yapabiliyor ve biz bazen farkında olmadan buna gülebiliyoruz. Aslında bu bizim için ciddi bir günahtır. Yani hani Nurettin Hoca için bu risktir aslında bize.
Ama ciddi bir fıkıh olsa hocam bunun seyredilmesinin işte örnek veriyorum haram olduğunu direkt bize bildirilse ya da mesela alimler bunda öncülük yapsa seyredilmeyecek ya da daha da dikkat edilmesi gerekir ama şu an bir boşluk var bu internet konusunda.
Kesin. Kesinlikle hocam. Şimdi bu hani az önceki meselede ya e, kişi orada kendini özgür hissediyor. Diyor ki ben buna espri yaparım, bununla ilgili alaycı e, karikatürler yayınlarım ve bu şekilde kişinin şahsi özelliklerine, kişisel özelliklerine de bir saldırı var. E, bu din adamlarına biraz daha fazla. Yani mesela Müslüman dine bakıyoruz yani e, ağzı sakız gibi böyle e, maalesef e, yani hak olan bir şey söylüyor. Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti okuyor.
E bakıyoruz yani gündem oluyor. İşte bu hoca şöyle demiş. Ya öyle değil. Yani ayeti okumuşsun mesela. O ayet mesela örnek veriyorum. Yani bir ticaretimize zarar getirebiliyor. Bakıyorsun hemen müdahale ediyor. Yani bu senin hoşuna gitmese de bu doğrudur. Yani bir ayettir. Buna kesinlikle bizim yani bunlara en azından gülmememiz gerekiyor. Bundan hocamız bahsediyor. Hocam telefonun Müslümancasıyla ilgili yine on iki tane öneri e, şey yapıyor. Yani az önce bahsettiğimiz gibi telefonu gerçekten mesela siz yani örnek veriyorum. Telefondan Kur'an uygulaması indirmişsiniz. Bir ezberinizi yapabilirsiniz. Orada e, bir Kur'an-ı Kerim dinleyebilirsiniz ya da güzel bir video izleyebilirsiniz. Bir sohbet videosu izleyebilirsiniz. Bunlardan bahsediyor. E, dedikodu fırtınası diye bir konu var. Onunla ilgili işte Müslümanın hani diyorlar, diyorlar ya e, dilin kemiği yok. Nurettin Hoca buna katılmıyor ve diyor ki hayır, Müslümanın dilinin kemiği olmalıdır diyor. Yani Müslüman her şeyi böyle duyduğu şekliyle e, istediği gibi söyleyemez. Bu kesinlikle vebaldır. Bunu söylüyor. Hocam e, kitabın son bölümünde de çağdaş aşırılıklarımızdan bahsediyor hocamız. Nedir bunlar? İşte yiyecek aşırılığı. Yani ihtiyacı olmadığı halde yemek. Ondan sonra su israfı, ilaç israfı, işte marka düşkünlüğü. Yani e, aynı ürün belki. E, bakıyorsunuz yani belki elli kat ya da yirmi kat üst bir fiyata mesela gidip onu alıyor ve bunun, bunun, bunun bir meziyetmiş gibi gerçekten bazen e, görüyoruz yani hani e, işte o, oraya ben şu kadar para verdim. Tam doğrudur yani kaliteli eşyalara tercih etmemiz gerekiyor yani. Ama bu eğer marka düşkünlüğü bizi israfa sevk edecekse bu kesinlikle e, yanlış olur. E, bir de hocam mesela şeyden bahsediyor. Bu mezuniyet ve benzeri e, yani tek e, seferde işte hani elbise alınıyor ya hani ondan sonra giyilmiyor. Yani mezuniyette olur ya da mesela farklı günlerde olur. E, Nurettin hocamız bunların da gerçekten israf olduğu ve çağımızın aşırılıklarından e, olduğunu ifade ediyor. Bu şekilde e, kitabı özetleyebiliriz hocam yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Peki hocam bu kitabı yani e, neden okumalılar? Hani şu an gerçekten bir boşluk olduğunu söyledik. Ama birkaç kelimeyle bu, bize bu kitabın neden okunması gerektiğini söyler misiniz hocam?
Evet. Allah razı olsun hocam. Şimdi ben e, tabii kitabın e, yani böyle baktığımız zaman e, böyle birkaç şeye değinmek istiyorum özellikle. Hocam bir kez e, şunu bilmemiz gerekiyor. Yani kitapta Nurettin Hoca hiçbir yerde interneti kesinlikle kullanmayın demiyor. İnterneti kullanın diyor ama İslam'a ve dininize uygun bir şekilde. Yani günlük yaşamdaki kuralı diyor ki internette de geçerlidir ve siz buna uygun bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Mesela hocam bakıyoruz yani e, hepimizin yaptığı e, inşallah e, bu program vesilesiyle belki bundan inşallah vazgeçeriz. Mesela bir haber dolaşıyor. Biz alıyoruz, herkes paylaşıyor. Mesela bakıyorum bir bazı haber yirmi beş bin kişi paylaşmış. Ve haberin doğru olup olmadığı meçhul yani kesinlikle yok.
Araştırılmıyor.
Yani e, onu paylaşıyoruz. Ya belki o haber yanlış ve haber yani yapılan kişi belki bundan ciddi zararlar görecek. Hocam işte Nurettin Hoca zaten ona değiniyor. Günlük yaşamda biz bu insana nasıl zarar vermişsek bu şekilde paylaşımları eğer beğenmemiz dahi, bak paylaşım demiyorum ya da onlarla ilgili yorum yazalım demiyorum. Beğenmemiz dahi nedir? Kesinlikle bize sorumluluk getirir. Ya da mesela hocam diyor ki, örnek veriyorum, e, biriyle ilgili mesela hakaret yapıyor. Hakaret ediyor. Ya mesela tutuyor hiç tanımadığı insana yorum aldı yazıyor mesela. Ya orada mesela sen e, ona uygun bir yorumda bulunmamış olabilirsin yani. Bu ne hangi görüş, ister dini görüş olsun, ister siyasi görüş olsun. Bakıyoruz hemen hakaretler başlıyor. E şimdi eğer internet fıkhını gerçekten bilen bir kişi gerçekten bundan alıp koyması gerekirken, çünkü bunu, bu yaptığımız davranışların bize sevap ya da günah getireceğini bilmemiz gerekiyor. E, kitap hocam e, yani gerçekten ben e, özellikle yetişkinler ve genç kardeşlerimin yani özellikle okumasını ben tavsiye ediyorum. Yani genç kardeşlerimin de böyle çok basit bir dile yazıldığı için çok e, kolay bir şekilde böyle e, okumasını ben e, isterim, yani tavsiye ederim. Özellikle ebeveynlerimizin yani e, onların da gerçekten altını çizerek bu bahsettiğim önerileri de dikkate alarak kesinlikle e, dikkat etmelerini ben e, şey yapıyorum, e, tavsiye ediyorum. Bu şekilde hocam yani kitabı ben e, internette günah işlemek istemeyen, internette de Allah'ın rızasını kazanmak isteyen tüm e, izleyicilerimize ben özellikle tavsiye ederim. Yani.
Allah razı olsun hocam. Son olarak e, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Allah razı olsun hocam. Hocam Allah razı olsun. Hani e, kitabı e, yani şey olarak kitapla ilgili ekstra hani bilgi almak isteyen olursa ya da bu tarz e, kitaplarla ilgili bizle iletişime geçebilirler. E, inşallah e, faydalı bir e, program olmuştur. E, Allah razı olsun hocam size de inşallah.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet değerli seyirciler, e, dinlediğiniz için Allah razı olsun. E, size hayırlı akşamlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.